Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber virüs temizlemeyi göstereceğim. Arkadaşlar, benim telefonumda virüs vardı ve bu yöntem etkin %100. Arkadaşlar, Play Store'a giriniz. Play Store'a yazın ki antivirüs. Evet arkadaşlar, burada. Arkadaşlar, bunlardan hiçbirine tıklamayın. Hiçbirine. Keep Clean sahte. Ona ben denedim. Antivirüs 2019 virüs temizleyici. Ama 2021 yazıyor üstünde. Arkadaşlar, sanırım buydu ya. Arkadaşlar, YouTube'dan ben görmüştüm. Arkadaşlar, şimdi YouTube'a yazalım. YouTube'a yazalım. YouTube'da çıkacak. Arkadaşlar, işte bu üstteki. Üsttekine tıklayınız. Google Play yazıyor. Evet, gördüğüm de buymuş. Evet arkadaşlar. Bunu yükleyince %100 virüslerin hepsi gidiyor. Arkadaşlar, nasıl kullanılacağını göstereyim size. Ama önce bunun inmesini bekleyelim. Evet arkadaşlar, indi. <clears throat> Ve açalım. Arkadaşlar, açılıyor. Bakın arkadaşlar. Şarjım da benim %100. Duram arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada agreve scan'e basacağız. Arkadaşlar, önce açalım. Agreve scan'e basacağız. Zaten bununla YouTube, <clears throat> Google iyi anlaşıyor. Açıldığında baksanıza arkadaşlar, burada yazıyor ki virüs. Altta yazıyor virüs, risk falan filan. Ama %100 temizliyor arkadaşlar.
İnanmıyorum. Temizlemeyecek. İndirdiğinizde tabii ki de temizlenecek. Bunun %100 olmasını bekleyeceksiniz. Arkadaşlar riskli şeyleri gösterecekler ama uygulamalarınızın hiçbirini silmiyor. Hiç karışmıyor. Arkadaşlar bir virüs bulmuş. Bir 5 risk bulmuş. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi size 0 kilobayt. Evet arkadaşlar. Bunlar böylemiş. Arkadaşlar en kötüsü de bu Happy Mod'muş arkadaşlar. Bilmiyordum ben onun virüslü olduğunu. Arkadaşlar reklamlar da çıkıyor. Arkadaşlar işte. Arkadaşlar klan buradaki sadece klan. Boost'a basacaksınız. Klan. Arkadaşlar zaten kısa bir video. 4 dakikalık 5 dakikalık bir şey. Arkadaşlar durduruldu yazıyor. Ama yine de açılır. O şimdi arkadaşlar temizledi. O iki kana basacaksınız. Bugünlük bu kadar. Güle güle arkadaşlar.